Esnafı elinden zor almışlar. Böyle şey ne gördüm ne işittim. Sümme haşa kerra haşa. Küfredilse dönüp bakmazlardı. Zira devlet adabında bu var.
Belli ki türlü hakaretle çileden çıkardılar.
Bismillahirrahmanirrahim. Kim bunlar? Ağalar.
Durun. Mahidevran Sultan.
Gördüğün gibi sultanlığımdan eser yok. Mihrimah, yıllar senden de çok şey alıp götürmüş. O güzel yüzünde acı ve keder yollar çizmiş. İnsanın yüreği nasıl yanar öğrenmişsin.
Çok büyük acılar yaşadık. Validemi kaybettim. Sonra Rüstem Paşa. Kardeşlerim.
İkimiz de biliyoruz ki senin yüreğini asıl yakan Beyazıt. Göz bebeğinin hazin sonu.
Haklısınız. En büyük acım oydu.
İnsan kırdığı kalpleri kendi kırıldığında hissedermiş. Öyle değil mi? Sen de masum, mazlum bir canı kaybettin. Artık birbirimizi anlayabiliriz. Bu dünyada adalet olsaydı keşke, değil mi Mihrimah? O vakit saltanat Şehzade Selim'e kalmazdı.
Kader böyleymiş.
Kader. Oysa Rabbim insanlara akıl ihsan eylemiş. Tercih yapma hakkı bahşetmiş. Başımıza gelen felaketler Mihrimah. Bütün bunların tek bir izahı var. Baban, Sultan Süleyman. Hepimiz onun seçtiği hayatı yaşamadık mı? Şehzade Selim. O kimsenin beğenmediği Selim bana bir mektup yazmış. Tahta çıktığı gün iade-i itibarımı verecekmiş. Maaş bağlayacakmış.
Ne tuhaf değil mi? Babaların günahlarını evlatları ödüyor.
Haliniz acımış olsa gerek.
Kardeşine acımayan bana acır mı hiç? Validesine benzemiş. Aklınca elindeki kanı temizliyor. Yine de Allah razı olsun. Babası gibi zalim olarak ölmek, bu dünyadan geçip gitmek değil niyeti. Çarşıda gördüm. Aciz içindeydi, yazık. Rabbim bu şekilde veriyor cezasını.
Asıl acize düşen, sefil olan sizsiniz sultanım. Bu sözlerinizle bugüne kadar yaşadığınız her şeyi hak ettiğinizi ispatladınız. Şimdi gidin bu saraydan. Bir daha da sakın gelmeyin.
Burası bir zamanlar sizin evinizdi sultanım. Şimdi kapısından bile almıyorlar.